Bu skeci Azak Tiyatrosu sanatçıları oynayacak. Oynayacakları skeç, Refik Kordağ'ın Muhteşem Serseri adlı güldürüsünün birinci perdesi. Şu halde şimdi sanatçıları karşınıza çağırıyorum. Resepsiyon memuru Münir Emrence, Reşit Mızraklı Ümran Ertok, Elife Mızraklı Aliye Tülek, Maruf Çilek Tevfik Gelenbe, Halit Sedat Demir, Fettah Mızraklı Ziya Keskiner, Mannik Adile Naşit, Nesrin Gönül Ülkü ve Ziya Peras Gazanfer Özcan.
Alo, Büyükada Maden Palaş efendim. Evet. Kim? Madam Mannik mi? Bir dakika çağırayım. Madam Mannik!
Efendim?
Sizi telefondan istiyorlar.
Geldim. Hadi bakayım sen doğru yatmaya, biliyorsun akşam balo var ona göre hadi.
Allah'a ısmarladık.
Alo buyurun ben Mannik. Ah Sirapi sensin. Kel olma inşallah. He. Hadi hadi hayırsız sen de. E insan bir kere olsun arar. Ne? İyiyim işte bildiğin gibi bu akşam balo var da hazırlık yaparım. He? Ama sorma asabım bozuk, seni Getvart'la ayrılacağım. Yok ama ben sınırlı karıyım. Manasız kıskançlıkları var canım şimdi. Şimdi bana doğru ki adadasındır. Açık saçık giyinme, boylu postlu karısı frapan olursundur. E, e Allah beni güzel yarattıysa kabahat bendedir. <laughs> Malını bilirsin de gevrek gevrek gülürsün. Ne? E, bu hafta ineceğim yavrum. E, aradığınıza memnun oldum. Hadi şat şat paremli. Hadi ciğer.
Günaydın Madam Mannik.
Günaydın Nesin Hanımcığım. <clears throat> Bakıyorum çabuk geldiniz.
Bir gittim bir geldim madamcığım.
Kim bilir ne ciciler aldınız.
Mühim değil, balo için hazırlık işte.
Ama siz yorulmuşa benziyorsunuz.
Ah sorma, peşime münasebetsizin birisi takıldı.
Burada?
Yok canım, vapurda.
Ee?
Karşıma geçti İstanbul'dan beri, gözlerini gözlerime dikti, bir an bile rahat vermedi.
Bak yavrum.
Sıkıntıdan hafakanlar bastı sorma.
E sonra ne yaptınız?
Sonra vapurdan çıktım, tam kurtuldum derken bir de baktım peşimden gelmiyor mu?
Ee?
Atlatıncaya kadar akla karayı seçtim.
Bak bak bak. E keşke polise vereydiniz.
Pek polislik bir şey değildi canım, uzaktan uzağa işte.
Ee, nasıl bir adamdı?
Vallahi dikkat etmedim ama fenaya benzemiyordu.
E, demek ki sadece tecavüzü basariye.
Ne demek o?
Yani tecavüzü lisaniye değil de tecavüzü basariye demek istedim.
Aman madamcığım, şunun Türkçesini söyle de anlayalım. <laughs>
Efendim dil ile saldırganlık değil de salt göz ile.
Gözle kaşla ne olursa olsun pek terbiyeli bir iş değil doğrusu.
Orası öyle ama Nesin Hanımcığım, insan bu zamanda böylesini öpüp de başına koyması icap ediyor. Biliyorsunuz şimdi kadınları gündüz cadde ortasında araba atıp kaçırıyorlar.
Ah, doğru zaman pek acayip oldu madamcığım.
Ben bunları alayım efendim.
Teşekkür ederim. Babam daha gelmedi mi madam?
E, babanız daha gelmedi efendim, sizden bir vapur sonra indilir.
Ah madamcığım, elbisem öyle güzel olmuş ki baloda epey sükse yapacak.
Ama rica ederim, sizin sükse İhtiyacınız var, ne giysiniz yakışır ha?
Aa, teşekkür ederim madamcığım.
Benim peri kızım. Yalnız bir şey rica edeceğim. Şu tuvaleti açın da bir göreyim.
Tabii tabii madamcığım.
Öyle mi?
Nereye gitti acaba?
Bilmem, buraya girmedi galiba.
Canım buraya girdi, gözümden gördüm ben.
Ya bana baksana sen, tanımadığımız bir kadının peşine takılıp ne diye buralara kadar takip ediyoruz? Lütfen anlatır mısın bana?
Lan Hasan, öyle mantıksız suallerim var ki ya.
Neden?
Tanıdığımız kadının peşinde işimiz ne?
O niye?
İnsan tanımadığı kadının peşinden gider ki iş çıksın diye.
Hadi ya sen de.
Değil misin sen?
İş çıksın diye beni peşine taktın getirdin ama kolumda hal kalmadı. Haberin var mı ondan?
Bavul mu ağır geldi?
E baksana koskocaman bavul ya.
Ya öyle sahte ve kar adamsın ki sen. Nedir bu boş bavul ya?
Aa, aa, bu bavul boş mu?
Aa, boş tabii, farkında değil misin sen?
E peki madem ki boş, o halde ne diye taşıtıyorsun bana?
Seni benim uşağım zannetsinler diye.
Çok teşekkür ederim beyefendi. Zaten zannetmelerine hacet yok ki zaten sizin yanınızda bir arkadaşınızdan ziyade uşak mevkine girdi.
Şikayetçi misin bir?
Yok, şikayetçi falan değilim ama doğrusunu istersen bazı aşırı hallerin hiç hoşuma gitmiyor.
Ne gibi yani?
Ya ne demek ne gibi ya? Biz bugün senin nişanlın Jale'yi görmeye gitmiyor muyduk Heybeliada'ya?
E gidecektik, ne olacak?
E ne demek? Sen vapura gir, yüzünü ilk defa görmüş olduğun bir kadına takı, kalk buralar gel. Bütün bunlara ne lüzum var? Lütfen izah eder misiniz bana?
Allah rızası için ben seni akıl hocası diye taşımıyorum yanımda.
Neden?
Eğer her işimi böyle karışacaksan çekil git, sıkılıyorsan.
He? Aa, ben bütün bunları senin iyiliğin için söylüyorum kardeşim.
İstemem, ben kendi iyiliğimi kendim düşünürüm ya, istemiyorum.
Yahu düşün bir defa, Heybeli'de nişanlın Jale'nin köşkünde on para para vermeden rahat rahat yaşamak varken buraya geliyorsun, bir sürü de otel masrafı ödüyorsun.
Aa.
Ne lüzum var bunlara? Sonra beyefendi, sana her şeyden evvel şunu hatırlatmak isterim ki akrabaların içinde öyle zengin bir halam falan da kalmadı. <laughs> Elinde kala kal o Bodrum'daki köhne bir çiftlik kaldı. Onun parasını da orada burada zıkkımlanacak olursan çok yakın bir zamanda şapa oturduğunu resmidir ha.
E senelerdir beraber zıkkımlanırken sesin çıkmıyordu, şimdi paralar suyunu çekiyor diye mi telaşın yani?
Aa, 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 ama sen bu konuşmandan bana düpedüz hakaret ediyorsun ya.
Allah rızası için kes, şimdi işimiz burada bir oda bulmak, o kadar.
İnşallah bulamayız da defolur gideriz şu büyük adadan.
Çenen tut.
Şişt, kadın geliyor, bırak şimdi bana.
Ha, ne yaptın sen bugün, o bankaya parayı yatırdın mı?
Hangi? Ha ha ha.
üç yüz bin lira yatıracak değil miydi bankaya?
E, yatırdım beyefendi, evet.
Ha, bankaya üç yüz bin lira yatıracaktım bugün.
Yatırdım efendim, evet.
Tamam, ne yaptın şimdi? Şeyi ne yaptın, o Kızılay'a verdiğimiz yedi yüz elli liranın makbuzu?
Niye efendim? E ben denizde efendim.
Ha, ne var senin üstünde şimdi?
İki buçuk lira var.
Ha, çenen tutulsun. O hamile verdiğim çekleri
Bir şey istediniz.
Ha ha ha.
kullanırsın. Nedir bu sertlik madam, herhalde memuriyet istemiyoruz.
Ne istediniz?
Kimsin sen bakayım?
Müdür.
Ne müdürü? Nahiye müdürü mü?
Hayır efendim, otelin müdürüyüm.
Ha gel bakayım, gel gel, işte bu.
Geleceğim.
Kim? O sevdiğim madam bu işte, çok severim kendisini.
Ha bu mu?
Adı neydi bakayım senin?
Manni.
Ha nasılsın madam Mannik, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sen beni tanıyor musun? E ne soruyorsun nasılsın diye?
Yo.
Belki biraz önce iyiydim de şimdi fenalaştım. Sonra küçükler büyüklere sormaz nasılsınız diye.
Evet.
Büyüklerin hali malumdur, onlar nasılsa iyidir. Küçüklerin hali felakettir. Teşekkür ederim dersin, kesersin. Bitti. Şimdi baştan soracağım. Nasılsın bakayım, iyi misin?
Ben ne diyeceğim?
Teşekkür ederim de kes. Çık dışarı, baştan gel. Çık dışarı.
Kimdir, nedir, nedir?
Gidelim, rezil olacağız buradan, bana bak.
Gel bakayım buraya. Nasılsın madam, iyi misin?
Teşekkür ederim, kes.
Tamam, bitti. Bu kadar. Aferin.
Şimdi hemen bize bir oda.
O da bak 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 üzülerek cevap vereyim ki beyefendi bir tek yerimiz yok.
Hı. Ne demek bir tek yerimiz yok?
Evet.
Olur mu öyle şey? Eş dost için ayrılmış bir yer vardır. Oradan bir tanesini veriver.
Siz çok zeki bir insansınız, size yalan söylemez. Evet bir yerimiz var var ama on beş gün evvelden tutuldu.
Teşekkür ederim.
Ee, Maruf Çilek ve Reşit Mızraklı namında bir bey için ayırttı.
Kim ayırttı?
E, Maruf Çilek diyorum, Reşit Mızraklı isminde bir bey için ayırttı şimdi.
Reşit Mızraklı'yı tanır mısın bir defa onu söyle.
E, Reşit Mızraklı'yı tanımam ama Maruf Bey'i tanırım, çok mahcup olur.
İşte bak senin eksik tarafın bu.
Ne gibi beyim?
Sen olmaz, otel müdüresi olamazsın ki.
Nedir?
Bir otel müdüresi müşterinin gözüne bakınca ne istediğini, kim olduğunu anlamalı değil mi?
Evet.
Kim için ayırttı dedim?
Reşit Mızraklı.
Reşit Mızraklı kim?
Ne bileyim kim olursa olsun tanımam.
Tanımıyorsun. Reşit Mızraklı benim madamcığım.
Evet.
Pes be, pes be.
Kes be, kes be. Ya hadi bakalım.
Çok affedersiniz beyefendi ama kabahat bende değil Maruf Bey'dedir.
Hı.
Biraz şeklinizi tarif etmiş olsaydı böyle bir hataya düşmez idim.
Dalgınlığına geldi. Yoksa iyi çocuktur Maruf.
Evet. Evet.
Severim, severim. İyi çocuktur.
Kim çocuk?
Değil mi?
Ne çocuğu beyim?
Hı?
kırk beş yaşında koskocaman adamdı.
Tabii tabii.
Canım biz bilmiyor muyuz Maruf'un kaç yaşında olduğunu?
Ha o da var ya.
Annesi ona çocuğum çocuğum derdi o yüzden.
E, malum malum.
Sen hemen bir mektup yazalım, teşekkür mektubu.
E, bir not alıvereyim, sonra temize çekerim.
Memnun olur.
Hay hay olur.
Hadi yaz bak.
Me- mektup yazacaksınız.
Sevgili kardeşim Maruf.
Bir dakika, evet.
He. Sevgili kardeşim Maruf, otelde ayırttığın oda için çok teşekkür ederiz.
Sevgili kardeşim Maruf, otelde
E.
He.
ayırttığın oda için e, biraz yavaş, evet, e, madam bizi
Madam bizi her ne kadar madam bizi her ne kadar layık olduğumuz şekilde karşılamadıysa da sinirli bir anıma rastlamamış olacak ki suratına yemedi tokadı.
karşılamadıysa.
No.
Hı.
Şeyde kaldım, madamın suratında kaldım.
Ha işte ne yapmak lazımsa yap sen bilirsin, yaz oraya artık yorma beni. Hı.
Affedersiniz bir şey soracağım. E, mektubu Maruf Bey yazarsınız.
Ne? Evet madamcığım.
Ha işte lüzum yok diyeceğim.
Ne demek lüzum yok? Şimdi adab maşeret dersin vereceksin bana.
Estağfurullah canım, haddime mi düşmüş o manada değil de yani hayır
Allah Allah. Yaz yaz.
La yazıyorum, yazıyorum.
zahmet etmeyin Maruf Bey buradadır da.
Aa, biz bilmiyor muyuz Maruf'un burada olduğunu?
Ha bilirsiniz.
Bak şimdi. Belki İstanbul'a inmiştir diyerekten.
Aman yarabbim siz peygambersiniz.
Hayır ümmetiyim madamcığım.
Ha, hayret ama hakikaten şu anda Maruf Bey burada değil, İstanbul'a gitti evet.
Ya? Sahi mi söylüyorsun? Nereye gitti o?
Efendim Niğde'den bir ahbabı geliyormuş neymiş onu karşılayıp gelecek.
Aa! Niğde'dekiler geliyor mu bugün? Ay çok memnun oldum.
Geliyorlar ya.
Bak tesadüfe bak ya.
E siz tanırsınız Niğde'dekileri.
Aa tanımaz olur muyuz madam? İşte bunun şeyidir ya.
Hmm.
Ha ne kim ha?
Akrabası.
Tabii.
Ha ya gelin.
Hadi gözün aydın geliyorlar.
Ha geliyor mu Niğde'dekiler? Ha iyi iyi iyi.
İyi, hadi iyi, iyi. Çok memnun oldum. Hadi hayırlısı.
Aman yarabbim.
Madam, önümüz sıra bir hanım girdi.
Evet.
Sarı saçlı, o mavi pantolonlu falan.
Ne? E, Güzelci.
Kimdir o? Hı.
Tanımadınız.
Yok tanımadım.
E, yok şimdi benim ağzımı arayacaksın, sonra da senden böyle otel müdürü olur mu diyeceksiniz.
Çok tanımadım madamcığım. Kim sahibi?
Yok tanırsınız ya şimdi.
Nereden tanıyorum?
E, nasıl tanımazsınız beyim?
Zorla mı tanıtacaksın?
Maruf Bey'in kerimesi Nesrin Hanım.
Ne? Ver, kaybettin. Ver on lirayı.
Neyi kaybettin?
Ver on lirayı.
Ne on lirası ya?
Kapının önünde bahse tutuşmadık mı seninle?
Ha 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 bas.
Ben demedim mi Maruf'un kızı Nesime bu diye?
E,
Ver bakayım.
Tamam al kart, dışarıda alırım onu.
Ver.
pardon Nesime kim?
Şş, hadi bırak. Kim Nesime kim?
Nesime değil Nesrin.
Tamam sen kaybettin, ver yirmi lirayı bakalım küçük bey şimdi.
Canım bil... Canım ben bilmiyor muyum? Biz ona Nesime Nesrin deriz de onun için.
Ha, ailece onu bilmiyorum.
Ne kadar büyümüş o ya.
E, maşallah evladım he ya.
Allah Allah.
Çok kibar.
Tıpkı annesi yahu.
E,
Annesi de öyle iri yarıydı, hatırlamaz mısın sen?
Allah Allah. Vallahi pek çıkartamadım birdenbire.
Bak şimdi tanıyacaksın.
Bilmem ki.
Katana Leyla derlerdi hani annesini.
Ha.
Maşallah böyle kadındı. Vallahi topraktan ses çıkarır yürürken.
maşallah.
Ne güzel kadındı ama.
Ne diyorsun ya?
Ay, anneye benziyor tıpkı.
Herhalde.
Bak babası ufak tefektir değil mi?
Evet.
Pek
Ha.
Baba kısa da ana katana.
sayılmaz iri yani. Evet,
Hmm.
Evet.
evet. Yani bravo vallahi çok iyiymiş.
Beyefendi siz Latife'yi çok seviyorsunuz herhalde.
Niye Latife?
Ne katanası, benim gibi kısa boylu şişman bir karıdır.
Ne diyorsun?
Evet.
O kadın o hale geldi mi ya? Allah Allah! Ay çok üzüldüm.
Ne?
Niye? Bir hastalığı falan mı var?
Ne oldu kardeşim?
Yoktu onun.
Geçmiş olsun, nedir?
Hayır ciddi bir hastalığı yoktu onun benim bildiğime göre.
Allah Allah.
Biraz şekeri vardı, bu normal. Hatta
Allah Allah.
Ne derlerdi?
şey derlerdi ya, şekerli katana Leyla Hanım derlerdi.
Aha!
Allah Allah! Ya aslan gibi kadındı o tabii.
Sahidersiniz beyefendi, aman yarabbim şu kurban olduğum Allah'ın işine bakın, o kapı gibi kadın benim gibi olsun.
Ya.
Ne?
Baksana ya maymuna dönmüş söylediğine göre.
Maşallah.
Allah Allah!
Ay ay ya bak bak bak.
Bak eli boş geldik, ayıp olacak kadına.
E şuradan karşıdaki pastaneden bir kutu yaptırayım geleyim hemen.
Olmaz olmaz, her, sevmez her yerden, yemez pasta masta o.
Peki nasıl istersen.
Hı.
Ben sizin yerinizde olsam kutu yaptırmam, çiçek yaptırırım, daha makbule geçer.
Niye çiçek yaptırıyor?
İki sene olmuş öyleli kadının.
Şşş, şşş, aman madam sakın ha, saklıyoruz bundan, haberi yok.
El, ne var?
Ha ne oldu, bir şey mi dediniz?
Aman aman.
Efendim?
Hı, yok bir şey yok.
Yok hayır.
Hayır bana bir şey söylediniz gibi geldi de.
Beyefendi hayır efendim. Kutu deyince ben gidip yaptırayım, zahmet olmasın beyefendi.
Hayır ölünü öpeyim.
Allah'ını seversen benden gizleme yani, bir şey varsa söyle.
Ölünü öpeyim, yok bir şey.
Yok efendim yok, ne münasebet.
Çekil ya, meşgul olma sen bizden. Ne yapıyorsun madam ya?
Ne bileyim.
Hastalıklı herifin biridir bu.
Kim?
Aa bu adam bakma sen onun görünüşüne. Küçükken havale geçirdi o.
Nesi var? Vay vay.
Ya neler köse hocaları okuttular, muskalarla bilmem nelerle yaşıyor. Bir de ölüm haberi söylenen o buna şimdi.
Allah. Ya.
Şş, kapat kapat lafı kapat Allah aşkına.
Ama beyefendi söylemeseniz de böyle bir aptal hali var yani.
Hadi neyse bu bahisi kapayalım bitsin artık.
E, beyefendiciğim emrederseniz ben sizin valizinizi odanıza götüreyim.
Hı. Hadi lütfen madamcığım hadi.
He? Size bir numarayı ayırdık. Otelimizin en güzel odasıdır. Bu iş için Maruf Bey o kadar tembih etti ki...
Hı.
...madam şayet bir numarayı başkasına verirse külahları değişir.
Çok teşekkür, eksik olmasın.
Hele şimdi sizin geldiğinizi haber verirsem sevinçten çıldıracak.
Sakın ha! Şşş, Maruf Bey'e söylemek yok.
Ne?
Sürpriz yapalım değil mi?
Ha sürpriz.
Bakalım nasıl şaşıracak ha?
Ah, güzel.
Nasıl şaşıracak değil mi?
Oho nasıl şaşıracak kim bilir tabii
Çok
Ya tabii.
ya.
güzel, çok.
Hı.
Ah, çok neşelisiniz. Allah neşenizi daim etsin
Teşekkür ederiz
Mersi.
beyefendi.
madamcığım.
Ee, ne diyecektim? Ee, geldiğinizi Nesrin Hanım'a haber vereyim mi?
Yok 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 yok.
Hayır ona da söylemeyeceksin canım.
Onu da söyleyeyim. İyi ki bana söylediniz.
Tabii tabii hiç.
Yalnız dikkat olasınız.
Hı.
Ben belki bir pot kırarım.
Niye?
Ee, siz burada bir numaradasınız. Maruf Beyler de iki numaradadır.
Karşı karşıya mıyız?
Karşılaşacaksınız. Nesrin Hanım üç numarada yatar beyefendi. Tam sizin üstünüzdeki odada.
Güzel, memnun oldum.
Evet.
Görüşürüz sonra, görüşürüz.
Elbette elbette. Haber vereyim sizin geldiğinizi.
Tabii. Hayır vermeyeceksin.
Ona da sürpriz yapayım.
Hadi sen bavulu bir zahmet madamcığım, hadi.
Baş üstüne, baş üstüne. Aman yarabbim.
Hı.
Yahu alay mı ediyorsun be?
Niye?
Sen bu odada kalacaksın ya odanın hakiki sahibi çıkıp gelirse o zaman ne halt karıştıracaksın?
Gelirse gelir canım, bir çare buluruz elbet ona da.
Aa, aa, sen şimdi burada kalmaya kararlı mısın yani?
Bir saattir boşuna mı çene çalıyoruz burada?
E peki nişanlı Jale de bizi Heybeli'de bekliyor.
Bek, sen aç telefonu, aç telefonu.
Hah bir telefon. Hemen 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 bir dakika.
Ben ne söylersem onu söylesen. Hı. Hı.
Alo, alo. Ha, kiminle görüşüyorum efendim? Ha, Jale Hanım siz misiniz? E, ben Halit efendim.
Bana ben Ankara'dayım. Ben Ankara'dayım.
Ben Ankara'dayım efendim. E, şimdi, yani Ziya Ankara'da hanımefendiciğim.
Sen değil, ben Ankara'dayım ya. Ha.
E, şey için acele vekaletten çağırmışlar.
Acele vekaletten çağırmışlardı. Amerika'da bir sefaret müsteşarlığı teklif edeceklermiş.
Amerika'da bir sefaret müsteşarlığı teklif edeceklermiş. Evet efendim.
Yakışır bana sefaret müsteşarlığı.
Efendim? Atmasın o İngilizce bilmez diyor. Lisan mevzu bahis değilmiş diyor.
Ha tamam, bitti o kadar.
Evet efendim. Evet. Efendim?
Ha?
Ne zaman gelir diyor, ne zaman?
Birkaç gün sonra döneriz.
Birkaç gün sonra döneriz canım.
Güzel.
Efendim şeyden, nereden telefon ediyorsun?
Köprüden köprüden. Hadi çat pat kapa yeter.
Köprüdenmiş. Hadi çat pat kapa yeter. Ne yapıyorsun kardeşim? Yapsa Allah'ını seversen. Aa, birader yahu.
Şurada alt tarafı iki çift laf söyleyeceğim, onu nakledeceksin, bitti.
Ama iki çift sen iki çift o dört çift alıyor ama ne oluyorum kardeşim? Yapma rica ederim yani.
Neyse bırak şimdi. Sen şu Nesrin'in babası Maruf Bey hakkında biraz bilgi al. Değil mi?
Tamam, e, tahkikat edeyim.
Adam ha, nenin nesiymiş, ne iş görür, kız evli mi nişanlı mı onu öğrenelim.
Tamam. Tamam tamam ben gider öğrenir gelirim. Sen bir yere kıpırdama burada.
Buradayım ben abi, buradayım, korkacak bir şey yok, hadi.
Tamam ben gidiyorum.
Hadi.
E, Reşit Beyciğim, Reşit Bey, odanız hazır.
Ha, ne var?
Şayet bir emriniz olsa zile basın, bendeniz emrinize amadeyim.
Çok teşekkür ederim madamcığım. Beni soran olursa?
Reşit Bey daha teşrif etmediler diyeceğim.
Aferin madam, aferin sana. Evli misin sen?
Mersi.
Ha?
Bekarım.
Ha iyi, sonra bakarsın.
Eh, kör olası talih böyleleri bize bak.
Ha, şöyle buyurun Fettah Bey. Merhaba madam.
Merhaba efendim.
Nasılsın, iyi misin?
E, sağlığınıza duacıyız.
Beyefendinin eşyalarını bizim odaya çıkarsınlar, söyleyiver.
Baş üstüne efendim.
Reşit Mızraklı geldi mi?
Pardon?
Reşit Mızraklı diyorum, gelecek mi, geldi mi?
<laughs> Nerede kesin zavallım bir türlü gelmedi. <laughs>
Peki niye gülüyorsun, ne var gülecek?
Ha ben de ona soracağım. Sabahtan beri bir gülme hasıl oldu. Sınırdır acaba?
Ya madam bırak şimdi, geldi mi gelmedi mi onu söyle.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi.
Ha, iyi. Bizim oda hazır mı?
Hazır efendim, artık rahatlı rahatsız kusurumuzu affedersiniz.
İyi. Ziyan yok, beyefendi yabancım değil zaten.
Öyle mi?
Ortağım Fettah Mızraklı. Hani oda ayırtmıştım ya, Reşit Mızraklı'nın babası.
Çok. Evet.
Yoruldum ya.
Şeref yapıldık beyefendi.
O şeref bendenize ait olsun adama.
Bir yorgunluk kahvesi alırsınız.
İçer misin kahve?
E içelim ya.
İçeriz.
Şekerli orta sade.
Benimki şekerli olsun yavrum.
Baş üstüne sizin beyim.
Evet.
Yahu üç aydır şu oteldeyim. Sade kahve içiyorum, öğren
Ya.
Huyum kurusun işte, hep soracağım.
artık hadi. Hadi.
Bak hele madama, gel yavrum, gel kızım, gel evladım, gel. Şayet bizim mahdum beni sorursa burada olduğumu haber verme.
Niye?
Bakalım evvela kim kimi tanıyacak. <laughs> Ne gülüyorum ben?
<laughs>
Ne, ne var?
Şey, e, siz baba oğul birbirinizi tanımazsınız.
Onun gibi bir şey. yirmi iki senedir birbirimizi görmüyoruz.
E, desenize hasretler kavuşur.
Evet. Hadi bakalım müjdeye getir bahşişini al, değil mi ya? He.
Müjdeyi o kahveyi getireceğim.
Öp, üç, dört, deli mi ne be? E demek gari biz de İstanbullu olduk sayılır ha ortak.
Tabii.
Evet.
Hele gelsin Mahdum Bey Konya'dan.
İnşallah.
Oturt onu işin başına, ondan sonra yan gel keyfine bak artık Fettah.
Onun orası acık şüpheli işte.
Niye?
Bizim oğlanın tek başına işi çevirebileceğine pek güvenim yok benim.
Sebep?
O küçükken bir otomobil kazası mı geçirmiş neymiş? Kafasında uzun müddet bir şey hissedemiyormuş.
Allah Allah.
Sen hikayenin evveliyatını bilmezsin. Efendim ben o melun karadan ayrıldığım zaman daha Reşitçiğim on bir yaşını doldurmamıştı bile.
Hı.
Kadın giderken Reşit'le beraber aldı götürdü.
He.
Meğer hasba dönmüş dolaşmış gitmiş Konya'da bir furuncuyla evlenmiş.
He.
Aradan da beş sene geçince kadın kara sarılıktan gebermiş gitmiş. Bereket versin furuncu, hani övey baba.
He.
İyi bir adammış ki çocuğumuza kendi öz evladı gibi bakmış. Neyi var nesi yoksa hepsini Reşit'in üstüne yapmış adam.
İyi güzel ama şimdi Reşit Baba diye o adam mı tanıyor peki?
E yok, övey babasını amcası diye tanıtmışlar oğlana.
He.
Övey baba da ölüverince ben ne yapayım? Reşit Konya'da yalnız kalmasın diyerekten düşündüm. Bir ay evvel bir mektup yazdım. Ne var ne yok satsa İstanbul'a gel dedim. Ve buradaki senin adresini verdim. Üç gün evvel de bir telgraf aldım, bugün muhakkak buraya geliyor.
Ha, iyi, çok iyi ettin, çok iyi ettin.
Ya, ya, ya.
Efendim hürmetler ederim.
Ay, gene mi siz?
Evet, bendeniz Ziya Peras. Bikini Sefareti Müsteşarı.
Tanımıyorum.
Ben sizi tanıyorum.
Zannetmem.
Maruf Kiraz Bey'in kerimesi değil misiniz?
Kiraz değil efendim, çilek.
Olsun, aynı mevsim meyveleri ne olur?
Olabilir.
Yani Nesrin Çilek Hanım.
Evet.
Babanız İstanbul'a indi, Niğde'den gelen akrabalarınızı karşılamaya değil mi?
Evet.
Siz de biraz önce terzinizden geldiniz. Akşamki balo için elbisenizi aldınız o öyle pulu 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 pulu. Nasıl biliyorum?
Evet. Nereden biliyorsunuz?
Efendim bu bir sır.
Aa, şimdi anladım.
Ya.
Siyasi bir sır.
Olabilir.
Babamın sizin buraya gelişinizden haberi var mı?
Tabii bilhassa davet olundu.
Akşam baloya da geliyor musunuz?
Masam on beş gün evvel ayrıldı.
Çok teşekkür ederim. Beni büyük bir meraktan kurtardınız.
Öyle mi? Ne gibi efendim?
E, müsaade edin de bu da benim sırrım olsun.
Bakın Nesrin Hanım, ben sizi altı aydır bir gölge gibi takip ediyorum.
Ne söylüyorsunuz?
İnanın fahri bir yaver gibi adım adım peşinizdeyim.
Ya, yani şimdi buna bir aşk itirafı mı diyeceksiniz?
Aman dikkat edin, zekanız güzelliğinize rakip olacak gibi geliyor bana.
Aa, bana da bunda biraz mübalağa var gibi geliyor Müsteşar Bey.
Niye efendim?
Beni nerede gördünüz, ne zaman takip ettiniz ve ben nasıl oldu da sizi hiç görmedim?
Ah, bu bir roman efendim.
Hmm.
Müsaade edin de bu acıklı romanı evlendikten sonra anlatayım.
Aa, ikimiz mi evleniyoruz?
Evet. Tabii malum tek kişi evlenilmez ki.
Maşallah, hayaliniz pek geniş doğrusu.
Yo, babanızla görüştük.
Netice?
Tam bir anlaşma.
Ama bana hiçbir şey söylemedi.
Beni vekil tayin ettiler efendim.
E ben sizi hiç tanımıyorum.
Ben tanıtayım. Efendim Sorbonne mezunuyum. Fransızca, İngilizce ana lisanı gibi konuşurum.
Çok, çok.
Büyük taahhüt işleri yaparım. Ağrı Dağı'nda gümüş madenleri, Van Gölü'nde gemiler işletirim.
Hı?
İçki içmem, erken yatarım, erken kalkarım. Hayatta üç şeyden nefret ederim.
Hı.
Yalan söylemek, adam aldatmak, borç para vermek.
<laughs> Hepsi bu kadar mı?
Bu değil, daha işin başındayız. Canınızı mı sıktım yoksa?
Yo, sıkılmadım ama plaja geç kalacağım.
E, müsaade edin ben de geleyim plaja.
Olur mu öyle şey?
Babanız sorarsa ne diyeyim?
<laughs> E, babam sorarsa düşünecekmişler.
Ama çabuk düşünün. Beni de isteyenler var çünkü. O Maruf Kiraz Bey galiba.
Bir şey mi emrettiniz beyefendi?
Birisine mi baktınız efendim?
Ya şurada bir madam vardı da ona bak.
Çağırayım emrederseniz.
Yok yok zahmet etmeyin, daha vakit var, öğleye kadar bir kahve içelim.
Niye, abdest mi alacaktınız beyefendi?
Tazeleyecektim efendim.
Ya bendeniz o faraziyi beş dakika evvel eda ettim efendim.
Yok canım.
Ya.
Namaz mı kılıyorsunuz zaten?
Yirmi senedir beyefendi beş vakte beş katarız.
Ah pek memnun oldum.
Ya Allah emir versin.
Nerelisiniz efendim?
Niğdeliyim efendim.
Aa ben de Niğdeli.
Aman ne diyorsunuz?
İnan olsun.
Aa, öpeyim elinizi.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Amca bey.
Buyurun hadi konuşalım şöyle.
Oo, Allah emir versin. Rahatsız etmeyin beyefendi.
Ne tesadüf.
Çay kahve bir şey, bir şey çay söyleyin.
Çok teşekkür ederim, içmem efendim.
Kahve bile...
Hiç alışmadım. Gazoz bile içmem.
Ama ne mutlu zat halinize.
Ya efendim.
Efendim Niğdeliyim buyurdunuz.
Estağfurullah.
Kimlerdensiniz beyefendi Niğde'den?
Efendim dini bütün Mustafa Efendilerden.
Yine bütün Mustafa Efendi. Tanıyamadım benden bunu o.
Pek tanıyamayacaksınız efendim. Çok eski bir ailedir.
Ya.
O aileden bir ben kalmışım.
Bari siz gayretinde aile inkıraz bulmasın.
Allah'ım versin.
Evli misiniz beyefendi?
E, duanız berekatıyla o da olacak inşallah efendim.
Aman efendim sizin gibi damat dostlar başına. Peder ticaret mi yapar?
Hayır efendim, ulemadandı.
Ulema, ulema.
Oo, bir kütüphane dolusu kitap yazmıştır.
Yok canım.
Büyük peder efendim Sultan Aziz'in hocasıymış.
Çok güzel.
Evet, onun kardeşi Sokullu Mehmet Paşa'nın yaveri.
Maşallah.
Daha küçüğü var efendim, Baltacı Mehmet Paşa ile aynı safta cenk etmişler.
Oo, cengaver aile.
Evet efendim.
Çok güzel.
Bendeniz onlar kadar olamadım işte.
Olur inşallah, olur.
Yalnız iki defa hacca gittim geldim.
Hacca gitti.
Allah'a çok şükür.
Maşallah. Ben de o kadar arzu ettim halde bir defa bile gidemedim beyefendi.
Allah Allah.
Vallahi öyle. Şimdiki halde ne işle meşgulsünüz efendim?
Efendim Kore'de tabur imamıydım da.
Olur imam
Şimdi Hicaz'a müftülük tayinim çıktı, emir bekliyorum.
Çok güzel. Aman efendim.
İşte Allah izin verirse diyorum gitmeden önce şöyle hanım hanımcık bir helal süt emmiş birisinden şöyle baş göz olsak.
Evet. Hakkınız tabii. Buldunuz mu bari beyefendi?
E, iyi olacak, hastanın doktor ayağına gelir derler bir.
Sizinki öyle oldu demek.
Hemen hemen beyefendi, hemen hemen.
Konuşuldu mu kızla bari?
Aman ne haddimiz efendim. Yok biz pederden valideden bambaşka gördük efendim.
Konuşuverin olsun bitsin ya. Ya.
Ya siz büyüklerimiz dururken bize laf düşmez tabii.
Evinize bereket. Tam benim kafama göre bir damatmışsınız be.
Beyefendi cesaretimi mazur görün.
Estağfurullah.
Böyle bir teklif karşısında kalsaydınız acaba ne cevap verirdiniz?
Aman efendim nimet tesadüf. Bekler miyim? Derhal baş göz ederim vallahi.
Ne diyorsunuz? Ay mübarek elinizi öpeyim efendim.
Yok estağfurullah. Estağfurullah. Allah sen yapma.
Allah ömür versin efendim.
Allah sen yapma.
Vallahi ihya ettiniz yani bir kelimenizle.
Sağ olun efendim, sağ olun.
E, beyefendi bendeniz Sur dışında Gecekondu mahallesinde bir çeşme yaptırıyorum. Müsaade ederseniz bu naçiz esere ismi şerifinizi koyalım.
Benim yeniden hacca gitmiş kadar sevaba girdiniz.
Tabii efendim. Aman efendim, aman efendim.
Müsaade edin bir yolu alnınızdan öpeceğim.
Ah ne şeref, ah ne şeref efendim.
Yok muhakkak efendim.
Eksik olmayın.
Sağ olun efendim.
Elinizi öpeyim üç defa.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Efendim.
E, ya, ya, ya.
Allah ömür versin efendim.
Buyurun Hacı Efendi, oturun rica ederim. Buyurun estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Ne yap? Bazı insanlar böyle tesadüf oluyor. Affedersiniz beyefendi, niye icap etti birdenbire okuma?
Ah efendim, pederden kalma artık bir gelenek oldu bu.
Yok canım.
Evet, işlerim rast gitti mi hamdü sena ederim Allah'a.
Çok güzel.
Ya.
Allah'ın kelamı dilinizde daima be.
Allah'a çok şükür.
Allah çok, çok yaşayın. Bismillahirrahmanirrahim. Ah beyefendi, biliyor musunuz niye esef ediyorum?
Niye efendim?
Zat-ı halinize verilecek bir kız evladım olmadığını.
Anlamadım.
Keşke bir kızım olsaydı da size verseydim.
Biz bir saattir boşa mı kürek çekiyoruz burada?
Ne iyi olur. Efendim, ne buyurdun?
Beyefendi affedersiniz, kimle teşerrüf ediyoruz acaba?
Ha söylemedim mi?
Müsaade
Hayır.
Evet ben konuşuyorum.
ederseniz efendim o vazifeyi bendeniz ifade edeyim.
Kızım konuşuyorsun.
Malum haliniz bahşiş meselesi beyefendi.
Ayıp olur. Ama o.
Efendim pederiniz Fettah Mızraklı, mahtumunuz Reşit Mızraklı.
Ne? Ana. Reşit!
Buba!
Yavrum! Büyük adam Adem Palas, herhal bura olacak.
Ne?
Selamünaleyküm hemşerim.
Aleykümselam.
Bura Maden Palas mı?
Evet, ne istiyorsun?
Hiç, babamı göreceğim de.
Kim baban senin?
Ha? Fettah Mızraklı.
Fettah yok öyle kimse burada. Hadi bakalım güle.
Ne, bura Maden Palas değil mi?
Canım sen koskoca İstanbul'da bir tane mi maden palas var zannediyorsun?
Demek şimdi bu anda Fettah Mızraklı diye biri yok.
Yok dedik değil mi hemşerim? Hadi.
Ana ben niye edeceğim şimdi?
Canım ondan bana soruyorsun. Git ara hadi bakalım, hadi bakalım.
Öyle ya, gidip bir yol arayayım. Kusura bakmayın, rahatsız ettim hemşerim.
Hadi hemşerim hadi.
Bulamazsam döner gelirim, ne olacak?
Öyle ya gene gelirsin. Bana bak gel buraya. Gel buraya bırak o sepeti bakayım şöyle. Gel.
Bıraktım, ne olacak?
Bak bana bakayım kime benziyorum ben?
Baktım adama.
He? Tanımadın mı beni salak?
Yo.
Anlaşılan otomobil kazasının tesiri geçmedi üzerinden.
Ana sen o otomobil kazasını nereden biliyorsun hemşerim?
Senin adın Reşit değil mi?
Bildi vallahi la.
Konya'dan gelmiyor musun?
Nereden biliyor?
Nasıl bilmem ben senin baban Fettah Mızraklı'yım.
Amanın baba, babacığım, baba.
Gel, al canım benim, al benim. Dur yavaş yavaş.
<laughs> Baba be maşallah sen hiç ihtiyarlamamışsın ha.
Tabii Niğde havası demir gibiyim. Bak şimdi Reşit, ben sana bu otelde bir oda ayırttım ama otelcinin yakın bir ahbabı gelmiş, mecbur olmuş vermeye, özür diledi benden.
Buyur. Sen sal ben kıyıda köşede bir yerde yatayım.
Yok öyle canım, ben başka otelde yer buldum sana. Şimdi iskeleye git, orada otur bir çay iç, geliyorum ben.
İyi ya. Peki.
Hadi bakalım. Şey, nüfus kağıdın var mı yanında?
Nüfusumu ne edeceksin?
Ver sen, otellerde sorarlar, adettir.
Ha o başka, buyur.
Resim var mı içinde?
Vah.
Olur mu resim? Aa, çocukluk resmi.
Anam küçükken çektirmişti.
Hadi bakalım.
Ee, baba benim sana bir diyeceğim var.
Para mı istiyorsun, vereyim.
Yo param var, başka bir diyeceğim var.
Sonra söylersin hadi.
Olmaz baba, çok miyim ben?
Hadi sonra söylersin.
Kapıda bekliyor.
Kim bekliyor?
Karım.
Karında mı var? Hay Allah, al karını da gidin beraber, hadi geliyorum.
Kızmadın diye mi baba? Bir öpeyim baba ben.
Kızmadım, beş dakika sonra geliyorum. Hadi yeter yeter, hadi koş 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 hadi.
Özledim ya.
Reşit!
Efendim?
Ben sana demin aceleyle haber vermeyi unuttum. Biz ortakla kararlaştırdık, şurada seni evlendiriyoruz.
Neyi baba? Kimi evlendiriyorsun?
Seni seni he.
Olmaz öyle şey, ben zaten evliyim baba.
Niye? Evli misin? Niye haber vermedin bize evli olduğumu öyleyse?
Tabii. Sen de aradın mı beni senelerdir?
Tabii kabahatliyim ben.
Ya.
E nasıl ailen güzel mi?
Çok güzel.
Güzel ha?
Çok çok çok.
Ha nasıl?
Sarı saçlı, uzun boylu, mavi gözlü.
Hmm. İsmi ne?
Jale.
Cale, Cale kimlerden bu?
Eski babası hariciye vekillerinden biri.
Hadi büyük aile.
Tabii.
O aferin.
Uuu, dört beş lisan konuşur.
Ya nerede şimdi beraber gelmediniz mi buraya?
Aa. Beraber geldik tabii de o teyzesi var.
Ne?
Boğaziçi'nde yalısı var, elini öpmeye gitti teyzesinin.
Bak teyzesi kim?
Mısırlı prenseslerden biri.
O da prenses.
Prenses.
Çok iyi, güzel, münasip, hoşuma gitti ama şimdi ben ortağa ne cevap vereceğim?
Eski prenses. Hı?
Söz de verdim adama.
Canım söylerse kusura bakmasın, ne yapalım, benden habersiz evlenmiş dersin.
Tamam sen mesut ol da benim için
Baba,
Tamam.
kafi ol yani.
babacığım.
Baba diyor.
Şey, sepetimi unutmuşum.
Al sepeti git hadi.
Kim bu be?
Alıp geleceğim.
Yumurtacı otele yumurta getirmiş de baba.
Alıp geldim.
E sonra baba diyor.
Baba mı diyor?
He.
Der. Baba ölse evladım benim, oğlum.
Nasıl evlat? O, o sahi diyorum ya.
Oğlum oğlum.
Bu mu senin oğlun?
Evladım hadi öp büyük babanın elini öp.
Hadi ulan nerede?
Büyük babam mı? Baba, anam büyük babam öldü demişti.
Öp ağzından yel alsın kerata.
Yanlış, o ölen emmindi. Bak büyük babam burada.
Ha, o başka, öpeyim büyük
Allah uzun ömür
Torun mu
babam.
versin.
bizim?
Ya hadi bakalım gidiyor.
O çok güzel. Hadi gel. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Otelde yer yok.
Yok bizde yer var, gel içeride.
Yok olur mu öyle şey baba?
Azıcık kucağıma otur. Gel bakayım çocuk.
Olmaz, oturmaz, oturmaz, gidecek.
Dedenin kucağına gel. O nereye, nereye gidiyor?
Olmaz Halit, Halit!
Nereye?
Dur, olmaz, gidecek baba.
Ne, ne var? Ne? Otur oğlum.
Parasını peşin verdik başka otele.
Hayır, hayır evladım.
Yok, Halit!
Hadi Halit gel
Ne var ya, ne
Ya gel,
sen
bağırıp duruyorsun, ne var?
gel al şunu.
otur.
Kim bu?
Oğlum.
Ne zaman oldu?
Şimdi oldu.
Sende bir hal var.
Ne gibi?
Sen bana durmadan yalan söylüyorsun galiba.
Aşk olsun baba, senin oğlun yalan konuşur mu?
Öyle öyle. Öyleyse cevap ver bakayım, kim bu adam?
Hangi adam?
Bu giden sepetli kasketli.
Sen bakma onun adam gibi göründüğüne.
Nasıl ya?
Zavallı işler acısı bir yavrucak o.
Ne yavrucağı, kazık gibi herif.
Diyeceğim on bir buçuk yaşında.
Ya eğleniyor mu benden Allah aşkına be?
Aa, hastalık bununki.
Ne hastalığı?
Hastalık hipotoptünüs optinoptüs.
Hadi be. Ne tesiri var bunun böyle?
Efendim her gün bir santim uzuyor.
İyileşmez mi?
Allah'tan ümit kesilmez bilmem ki.
Demek on bir buçuk yaşında.
Aralıkta on ikiye basacak.
Onun ismini de Reşit mi koydun?
Annesi öyle istedi. Göbek adı Fettah.
Çok güzel.
Ya.
Ve bu birisini çağırdın Halit diye. Kim o?
Halit'i sen gördün daha önce.
Tanımadım ben. Yok, hiç görmedim.
Aa, işte amcamın sığırtmacı.
Ne işi var burada?
Ya vasiyet etti adamcağız.
Ee?
Ayırma bunu yanından diyerekten.
He.
Yok işsiz güçsüz garip giydirdik kuşattık işte yanımda dolaştırırım ben onu.
İyi, iyi.
İşe yarar namuslu çocuk.
Sormak ayıp olmasın ama aileni hep teker teker mi tanıyacaksın böyle?
Kabahat bende değil ki, onlar teker teker giriyor.
Gari başka yok mu? Bitti mi yani?
Bir tane daha olsa falso çıkacak zaten.
Ha kim çıkacak?
Hadi baba sen namaza hadi.
Ha ben namazı kaçırmayayım da ondan sonra.
Hadi. Hadi güle güle.
Kaybolma konuşuruz ben.
Yok yok kaybolmam.
Hay Allah.
Ha, madamcığım.
Reşit Beyciğim, hüviyetinizi rica edeceğim.
Hüviyet.
Birazdan takdim edeyim.
Hmm, ya vereyim. Buyurun, ben vermedim mi geldiğimde?
Hayır efendim.
Al bakalım, var Allah'a çok şükür.
E, şüphesiz.
Ben şiştim madam.
Ne gibi?
E, yol tabii, güneş bilmem ne ya.
Ah çok sıcak he ya. He.
Ağzım şap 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 yapış yapış ya.
Emredin bir limonata yapayım size.
Olmaz, terli terli limonata içmem, kahve içebilir miyim?
Hayır hayır emredin.
Gazinoya ineyim.
Siz buyurun, ben de size kendi elimle pişireyim.
Hadi gönderiver madamcığım.
Kahveyi nasıl içersiniz?
Böyle.
<laughs> Yani ya şekerli orta tabii.
Diye siz nasıl içersiniz? Şekerli şekerli.
Kimse yok mu burada?
Kimi arıyorsun yavrum?
Ha, Mızraklıoğlu'nu arıyor.
Mızraklıoğlu benim kızım. Ne var?
Anladım, sen onun babası olacak.
Kimin babası?
Kocamın babası.
Kimsin sen?
Reşit Mızraklı'nın karısı.
Ana sen misin o?
Ne var, beğenemedin mi?
Yok onun için değil. Kocan sana, senin için bana uzun boylu sarı saçlı mavi gözlü dedi ya.
<laughs> İnanma, o beni her zaman Ela Göz Elifem diye sever.
Hani sen bu akşam Boğaz içinde prenses teyzemde kalacaktın?
Benim prenses teyzem yok ki. Bu sakin dedi.
Kocan dedi.
Atmış. <laughs>
Dur bakalım, bu işin içinde bir iş var ama çıkacak meydana şimdi. Ne?
İşmiş yok kayınbaba. Sırf senden korktu da ondan.
Ne var ya? Hmm.
Bana sen aşağıda bekle, ben buma kapısını yapayım dedi.
Şimdi sen esnaftan benim gelinim misin?
Ele şükür anlayabildin.
Yani Cale, Ca, Cale, sen, ismin Cale senin.
Ne Cale'si? Benim adım Cale değil, Elife.
Ya, ya kocan Cale dedi.
Bakın da öyle adımı değiştirmiş. Ne de çabuk İstanbul'da oldu yabanın marsuvanı.
Kızma, fena bir şey değil. Beğenmedin mi Cale ismini?
Beğendim.
Hmm.
Ben elini öpeyim kayınbaba.
Öp bakayım, ömrün çoğulsun. Kaybolma, ben sana kocanı göndereyim, biraz dur burada. Hay Allah kahretsin, karma karışık bir iş oldu.
Peki baba.
Şşt kız!
Ödümü çatlattım be.
Ben sağ kapıda bekle demedim mi?
Aha, ne kızıyor? Behliye behliye canım sıkıldı.
Ya babam gelirse?
Korkma, ben babanla konuştum.
Hangi babamla konuştun?
Hangi baban olacak lan? Sakallı babanla.
Kız o benim babam değil, büyük babam.
Ana, kaç tane baban var lan senin?
Ha? Şey iki.
Niye bana demedin iki baban olduğunu?
Kız ben de bilmiyordum, buraya geleni öğrendim.
Aa,
Hadi kızım, öyle falcılar falan girmez bu otele.
Ne?
Hadi bakayım. Hadi dışarı.
Şey, o benim karım.
Karın mı? Adın ne senin kız?
Elife.
Hayda, öp babanın elini.
Teşekkürler Gazanfer Özcan. Azak Tiyatrosu sanatçılarından Muhteşem Serseri adlı güldürünün birinci perdesini dinlediniz. Piyesi yazan Refik Kordağ'dı.